Arkadaşlar, bu benim noodle yeme videom. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Yiyelim. Abi çok acı. Acı acı da. Bu arada siz hangi noodle'ı seviyorsunuz? Yorum araya yazın. Spicy mi? Curry mi? Tavuklu mu? Ben en çok tavuklu seviyorum. Arkadaşlar. Umarım en çok izlenen videom olur bu. Arkadaşlar, 10.000 izlenmeye çok az kaldı. Şu an 9'um ama 1000 daha izlensek mükemmel. Öyle değil mi? Arkadaşlar, hızlı hızlı yemeyeceğim. Bu arada ben size bir tane konuşma yapacağım. 2020 2026'nın sonu kanalım geliyor. Ben daha zaten onu bir önceki videomda gece 3'te 4'te 5'te izleme videosunda yapmıştım. Arkadaşlar ya yavaş yavaş yiyelim çünkü bu video çok uzun olsun. Ki izlensin.
Uyuyan yılanı mı uyandırmaya çalışıyorsun?
Arkadaşlar bunu abi sivriler Balıkesir'de çok ya. Abi, bu arada biz eskiden Ayvalık'ta oturuyorduk. Orayı sattık. Bir gün Ayvalık'ta yer alıp Ege denizde yüzebiliriz. Bir ya bakın söz yarın.
Bekar dep koydular.
Bugün denize gidemedik ama yine de bir şey olmaz yani. Öyle değil mi? En iyi izlenen videom olsun arkadaşlar lütfen. Bakın.
Gerek mi onda?
Bakın 1000 izlenme alsın ben sizin için her şeyi yaparım.
Kopyası gerek mi?
Ama banka hesabım da yok ya. Neyse arkadaşlar, büyüyene kadar bu kanalı kullanırım. Hani dünyanın en büyük kanalı olacağına eminim.
Abi. Hala boğazımda ya.
Tamam. Azman da ödekler aydın alsın Yusuf da.
Noodle sevenler beğensin abi.
Kaçan gel oradan?
Noodle sevenler beğensin. 3 dakika daha video olsun.
Tamam Azman aýdyp goýberin de. Reklap goýberin.
Evet arkadaşlar. Ve bölüme yüklendiği zaman izlersiniz. Video yayınlandığı zaman.
Başka ne
Yayınlanması çok uzun sürmez. 6 dakika çünkü.
Tamam. Davay men nenem aýdyn da onda.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ağzımı şapırlattığım için. Ben artık böyleyim.
Hazır kahvaltı verdim. Şurada toplasam.
Bir dakika. Abi de siz kral da siz paşa da siz, aynen o şarkıyı sevenler, o şarkıyı bilenler ve sevenler yoruma. Yorumlar kapalıysa da yani like atabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Bak like atma önemli değil ama abone çok önemli.
Yusuf'tan alın.
Arkadaşlar. Arkadaşlarımın abonesi daha çok ama benim 7000 görüntülemem var. Pardon, 9000 görüntülemem var. Onlarda da 2000 3000 görüntülemesi var. Ben çünkü bu kanalı 2021'de açtım. 2022'de de video çekmeye başladım. Arkadaşlar biraz konuşalım mı? Arkadaşlar dünyanın en iyi yaz tatili olabilir Ayvalık. Arkadaşlar Karadeniz'de yüzmemi istiyorsanız o kanalımız 100.000 abone olsun. Ege'de yani bir 30 abone olur ya. Ege'de de 1 milyon abone olursanız oraya da giderim abi. Abi bak videonun başlığında ben her zaman yazıyorum. Yazıyorum like atın diye. 10.000 abone 100.000 abone olalım diye. Arkadaşlar suyunu da içeceğim, o yüzden hızlı bitirelim.
Zaten timsah şey yapıyor. Timsah şeylere girdi yalan.
Evet arkadaşlar, içelim suyunu.
Gel. Bak ilaç buldum. Gel gel, sana bakıyorum bak. Ben
Arkadaşlar bitiyor, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, 6 dakika dedik, 7 dakika oldu. Görüşürüz ve bay bay. Yani çok çok izlenen video olacağına eminim. Görüşürüz ve bay bay.